Merhaba arkadaşlar. Bugünkü kuralımız saymanın temel kuralları. Toplama yoluyla sayma. A ve B küme sonlu ve ayrı kümeler olmak üzere bu iki kümenin birleşiminin eleman sayısı A'nın eleman sayısı ile B'nin eleman sayısının toplamına eşittir. Sonlu ve ayrı iki kümenin birleşiminin eleman sayısı bu yolla bulmaya toplama yoluyla sayma denir. A ve B sonlu ayrı iki küme olmak üzere A birleşim B'nin eleman sayısı A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısıdır. Birinci örneğimiz arkadaşlar. Bir torbada bulunan yedi kırmızı, sekiz beyaz top arasında bir kırmızı veya bir beyaz top, yedi kırmızı top arasında bir top yedi yolla, sekiz beyaz top arasında bir top sekiz yolla alınabileceğinden dolayı yedi artı sekiz on beş farklı yolla alınabilir. Arkadaşlar dikkat etmemiz gereken nokta veya varsa veya varsa mutlaka toplama olacaktır. Veya varsa mutlaka toplama olacaktır. Bunu lütfen unutmayın. Veya da mutlaka toplama olacak. Veya da kesinlikle artı olması gerekiyor. İkinci örneğimize bakalım. Bir mağazada yetmiş gömlek, seksen pantolon ve doksan kazak arasında bir gömlek veya bir pantolon veya bir kazağın kaç yolla seçilebileceğini bulalım. O zaman yetmiş artı seksen artı doksan eşittir iki yüz kırk farklı yolla yapılabilir. Çarpma yoluyla sayma. İkişer ikişer ayrık ve her biri sonlu n elemanlı m tane kümenin birleşimini eleman sayısı n çarpı m yolla yapılır. Bu kümelerin birleşim eleman sayısı bu yolla bulmaya çarpma yoluyla sayma denir. Bir okulda yirmi beş sınıf ve her sınıfta on beş sıra vardır. Bir okulda yirmi beş sınıf ve her sınıfta on beş sıra vardır. Her sırada da iki öğrenci oluş, oluşturduğu, oturduğuna göre bu okulun kaç öğrencisi olduğunu bulalım arkadaşlar. Şimdi yirmi beş sınıf yirmi beş sınıf çarpı çarpı arkadaşlar kaç sıra var? on beş çarpı kaç? iki. O zaman mevcudumuz kaç olacak arkadaşlar? Gördüğünüz gibi yedi yüz elli tane öğrenci vardır. Evet.
Saymanın temel prensibi arkadaşlar. Saymanın temel prensibi şu. A bir, A iki, A N kümeleri sırasıyla K bir, K iki, K N elemanlı sonlu kümeleri olsun. Bu kümelerin X bir A birin elemanı, X iki A ikinin elemanı, nokta nokta X N A N'in elemanı olmak üzere oluşturulabilecek X bir, X iki, X N şeklindeki birbirinden farklı sıralı n'lerin sayısı arkadaşlar S A bir kartezyen A iki nokta nokta A N şeklinde olursa K bir çarpı K iki çarpı K N şeklindedir. Yani birbirinden ayrık n tane işin gerçek birbirinden ayrık n tane işin gerçekleşmesinde birinci işin gerçekleşmesi K bir tane yol, ikinci işin gerçekleşmesi için K iki tane yol, üçüncü işin gerçekleşmesi için K üç tane yol, n'inci işin gerçekleşmesinde K N tane yol varsa n tane işin sıralı şekilde gerçekleşmesi için K bir, K iki nokta nokta K N farklı şekilde yol vardır. Örneğimiz arkadaşlar, çözümü de burada mevcut. Diyor ki A ve B şehirleri arasında iki yol, B ve C şehirleri arasında üç yol, C ve D şehirleri arasında dört yol vardır. A ve B kümelerin A ve B şehirleri arasındaki yollar A bir, A iki, B ve C şehirleri arasında B bir, B iki, B üç, ee, C ve D şehirleri arasında C bir, C iki, C üç, C dört. A şehrinden D şehrine arkadaşlar iki çarpı üç çarpı dört değişik yoldan gidilebilir. D şehrinden A şehrine dört çarpı üç çarpı iki eşittir yirmi dört değişik yoldan dönülebilir. Peki A şehrinden D şehrine gidilen yol dönüşte kullanılmamak üzere kaç farklı şekilde gidilebilir arkadaşlar? A'dan B'ye giderken iki, A'dan B'den C'ye giderken üç, C'den D'ye giderken dört. Peki gidilen yol dönüşte kullanılmayacağına göre D'den C'ye gelirken dört yoldan bir tanesini düşürüyorum üç. C'den B'ye dönerken üçten bir tanesini düşürüyorum iki. B'den A'ya dönerken ikiden bir çıktığı zaman toplam kaç değişik yolda dönülebiliyor? yüz kırk dört değişik yoldan gidilip dönülebilir.
Evet arkadaşlar, şimdiki sorularımızı çözmeden önce lütfen biraz kendiniz uğraşın. Ondan sonra çözümünü duraklatarak bakmanızda fayda var. Örneğimiz ne diyor? Örneğimiz diyor ki üç mektup yedi posta kutusuna atılacaktır. üç mektup yedi posta kutusuna atılacaktır. Bu işlem kaç farklı şekilde sıralanabilir? A şıkkımızın çözümü şu arkadaşlar. Şimdi mektup M bir, M iki, M üç olsun. Peki posta kutularımız P bir, P iki, P üç, P dört, P beş, P altı, P yedi olmak üzere. P yedi olmak üzere. Kaç farklı şekilde atılabilir? E şimdi ben herhangi bir şart verilmiş mi? Hayır. E, M bir için kaç farklı yolumuz var? yedi farklı yol var. M iki için kaç farklı yol var? yedi. M üç için kaç farklı yol var? üç. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? Cevabımız gördüğünüz gibi yedi üstü üç. Bu da kaç yapar? iki yüz kırk, üç yüz kırk üç. Bunda bir sıkıntımız var mı arkadaşlar? Peki B şıkkına dönelim. B şıkkına dönelim. B şıkkı ne diyor? Sayfamızı temizledikten sonra. B şıkkında diyor ki B şıkkında diyor ki her bir mektup bir farklı posta kutusuna atılmak üzere. Her bir mektup M bir, M iki, M üç, P bir, P iki, P üç, P dört, P beş, P altı, P yedi yine olsun. Şimdi şartımız var arkadaşlar. Bir posta kutusuna her bir mektup farklı bir posta kutusuna atılmak şartıyla. O zaman M bir için kaç yer var? yedi. O zaman birinci kutumuz doldu. Peki M iki kaç farklı yere atabilirim? M ikiyi kaç farklı yere atabilirim? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Başka yerimiz yok. altı. Peki M üçü kaç farklı yere atabilirim? Ee, onu da üçe attığımızı varsayalım. M üç için de kaç yer var? beş. O zaman cevabımız kaç olacak arkadaşlar? iki yüz on. Evet. Anlatamadım bir yer yok herhalde arkadaşlar.
Peki. Altıncı örneğimiz ne diyor? Üç kişinin oturma odasında boş bulunan yedi koltuğun kaç değişik şekilde oturabileceklerini bulalım. üç kişinin oturma odasında. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta şu arkadaşlar. Bir koltuğa iki kişi oturamaz. Tamam, herhangi bir şart verilmemiş ama koltuğa birden fazla kişinin oturmayacağını bilmemiz gerekiyor. Peki. Birinci kişi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Birinci kişi kaç yere oturabilir? yedi. Bir yerimiz doldu. Geriye kaç yerimiz kaldı? altı. Şurası doldu. E, üçüncü kişi kaç yere oturabilir? Şurası dolarsa beş kişiye. O zaman bu da cevabı da kaç olmak zorunda? iki yüz on. Peki. Yedinci örneğimiz ne diyor arkadaşlar? Yedi katlı bir binanın zemin katından dört kişi asansöre biniyor. Asansör yedi kat çıkacaktır. Her katta en çok bir kişi inmek üzere dört kişinin asansörde kaç farklı şekilde inebileceğini bulalım. Evet. Şimdi arkadaşlar binamız kaç katlı? yedi katlı. Giriş burası. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi dört kişi bindik biz. Şimdi Ahmet, Mehmet, Hasan, Yusuf. dört kişi bindiği zaman Ahmet istediği bir kattan inebilir. Ahmet'in inem, inmek istediği kaç yer var? yedi. Ahmet'in indiği katta başka birisi inmeyecek. Mehmet kaç farklı yerde inebilir? O zaman bir katımız gitti. Mehmet'in inebileceği kaç yer var? altı. Peki bir katımız daha gitti. Hasan'ın inebileceği kaç yer var? beş. Peki geriye Yusuf kaç katta, kaç farklı katta inebilir? Arkadaşlar o da dört farklı katta inebilir. O zaman cevabımız ne olacak? yedi, altı, beş, dört çarptığımız zaman yirmi, kırk iki, seksen dört, sekiz yüz kırk olacak arkadaşlar. Evet.
Şimdi sekizinci örneğimiz, sekizinci örneğimiz ne diyor? otuz kişilik bir sınıfta bir başkan, bir başkan yardımcısı ve bir kitaplık kolu başkanının kaç farklı şekilde seçilebileceğini bulalım. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken şey, bir kişi hem başkan hem de kitaplık kolu başkanı olamayacak ya da bir kişi hem başkan hem de başkan yardımcısı olamayacak. O zaman ben başkanı kaç farklı şekilde seçebilirim? Başkanı kaç farklı şekilde seçebilirim? otuz farklı şekilde seçebilirim arkadaşlar. E peki geriye sınıfta kaç kişi var? yirmi dokuz kişi kaldı. Yardımcıyı kaç farklı şekilde seçebilirim? yirmi dokuz. E geriye kaç kişi kaldı arkadaşlar? yirmi sekiz. E kitaplık kolu başkanı da bir zahmet yirmi sekiz farklı şekilde seçiliversin. O zaman bunu çarptığımız zaman kendiniz çarpabilirsiniz arkadaşlar. yirmi dört bin üç yüz altmış olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu da böyle bilmenizi istiyorum. Sayfamızı geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi yirmi soruluk bir testte her sorunun beş seçeneği vardır. Her sorunun beş seçeneği vardır. A şıkkımız bu testte cevap anahtarı kaç değişik şekilde hazırlanabileceğini bulalım. Arkadaşlar herhangi bir şartımız var mı? Herhangi bir şartımız yok. O zaman herhangi bir şartımız yoksa kaç tane sorumuz var? yirmi tane sorumuz var. bir, iki, üç, nokta nokta, yirmi. Peki birinci soru için kaç yerimiz var? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Birinci soru için kaç durum söz konusu? beş. İkinci durum için kaç durum söz konusu? beş. Herhangi bir şart olmadığı için yirminci soru için de beş tane durum söz konusu. yirmi tane beşin çarpımı, bu da beş üstü kaç olacak arkadaşlar? yirmi olacak. Peki B şıkkımızda bir şartımız var. B şıkkımız ne diyor arkadaşlar? B şıkkımız diyor ki B şıkkımız diyor ki ard arda gelen iki sorunun cevabı aynı olmayacağına göre cevap anahtarı kaç farklı şekilde hazırlanabileceğini bulalım. Arkadaşlar yine ben üç tanesi için yazıyorum. Gerisini yazmama gerek yok herhalde.
Şimdi birinci soru için kaç yerimiz mevcut? beş. Şimdi ben burayı doldurdum. İkinci soruya geçtim. İkinci soruda bu birinci soruda işaretlediğim yerin altı olmayacağına göre kaç yerimiz mevcut? bir, iki, üç, dört. Peki burayı doldurdum bu sefer. Şimdi üçüncü soru için üçüncü soru için burayı doldurmayacağım ama burayı doldurabilirim, burayı doldurabilirim, burayı doldurabilirim, burayı doldurabilirim. Yani bunlar dolması mümkün. O zaman üçüncü soru için dört, dördüncü soru için dört, yirminci soru için dört. O zaman burada kaç tane dört olacak arkadaşlar? on dokuz tane. O zaman bu da beş çarpı beş çarpı dört üssü on dokuz olacaktır arkadaşlar. Anlatamadığım bir yer yok herhalde. Devam ediyoruz. onuncu örneğimize. onuncu örneğimiz ne diyor arkadaşlar? onuncu örneğimiz. sekiz atın katıldığı bir at yarışında A atının kesinlikle birinci olmayacağını bilindiğine göre ilk üç derecenin kaç farklı şekilde gerçekleşebileceğini bulalım. Arkadaşlar elimizde kaç tane atımız var? sekiz tane at var. Ee, ilk kaç dereceyi? Burası birinci, burası ikinci, burası üçüncü. Şimdi elimizdeki atlarımız A, B, C, D, E, bir, iki, üç, dört, beş, F, G, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi sekiz tane atımız var. A atı kesinlikle birinci olmayacak. E, A atı birinci olmayacağına göre birinci kaç farklı at arasında seçilecek? yedi. Peki ikinciyi ikinci kaç farklı şekilde seçilebilir? Arkadaşlar birinci olan at ikinci olamayacağına göre artık elimizde sekiz tane at vardı. Bir tanesi gitti. A atı ikinci de olabileceğine göre ikinci atımız yedi. Üçüncü atımız kaç farklı şekilde seçilir? altı farklı şekilde seçilebilir. Bunları çarptığımız zaman kaç olacak? iki yüz doksan dört olmuş olacak.
Geçiyorum. Evet. on birinci örneğimiz. Bir kutuda biri mavi olmak üzere yedi farklı renkte yedi kalem bulunmaktadır. Kutudan seçilen kalemler teker teker denenerek mavi yazmadığı görülen kalem bir kenara bırakılmakta ve kutudan yeni bir kalem seçilerek tekrar denenmektedir. Mavi renkte yazan kalem dördüncü denemede seçilmiş olduğuna göre kaç farklı sayıda deneme yapılmış olduğunu bulalım. Arkadaşlar elimizde kaç tane kalem var? yedi tane. Bir tanesi mavi. yedi tane kalemimiz var. Kaç deneme yapacağız? dört tane deneme yapacağız. Ama mavi kaçıncı durumda seçilmiş olacak? Dördüncü denemede seçilmiş olacak. Mavi dördüncü denemede seçilmiş olacak. Peki birinci denemede kaç farklı kalem seçebilirim? Arkadaşlar birinci denemede e, mavi seçmeyeceğime göre bir, iki, üç, dört, beş, altı. Peki ikinci kaç? Bir tanesi gitti. İkincisini kaç farklı şekilde seçebileceğim? Yine mavi seçemeyeceğim. beş. Bir tane daha gitti. E, üçüncüyü kaç farklı şekilde seçebileceğim? dört. Ama dördüncüsü kesinlikle mavi olacağı için kaç farklı şekilde seçiliyor arkadaşlar? Bir farklı şekilde seçiliyor. altı kere beş otuz, otuz kere dört yüz yirmi farklı şekilde seçilmiş oluyor. Bir sonraki örneğimize bakalım arkadaşlar. İki erkek ve üç kız öğrencinin aynı cinsiyetteki iki öğrenci yan yana olmamak üzere kaç farklı şekilde kaç farklı şekilde sıralanabileceğini bulalım arkadaşlar. İki erkek, üç kız. Arkadaşlar bunlar nasıl şekilde sıralanabilir? İki erkek olduğuna göre kızları önce böyle bir seçsem, erkekleri de araya serpiştirsem. Böylece ne olmuş olur?
Aynı cinsteki iki kişi yan yana gelmemiş olur. O zaman erkekler için kaç durum, kaç yerimiz var? üç. Birinci erkek e, düzeltiyorum. Kızlar için kaç yerimiz var? Birinci kız için üç. İkinci kız için iki. Üçüncü kız için bir. Erkekler için birinci erkek için kaç yer var? iki. İkinci erkek için kaç yer var? iki. Bunları çarptığım zaman kaç kişi olacak arkadaşlar? iki kere iki dört. dört kere iki. Düzeltiyorum. Şurası arkadaşlar ikinci erkek için kaç kişi olacak? bir. Birinci erkek iki ise ikinci erkeğe bir kişi kalacak. iki kere iki dört, dört kere üç on iki olmuş olacaktır arkadaşlar.